Pompa. Solo'dan Mundo alacağım. Kilitli. Video çekiyorum. Aa oğlum Twitch sola gitti.
Kilitli.
Twitch sola gitti.
Twitch'in beyni yok.
Beyni yok evet.
Yaz şuna.
Usta Meclis'te. Bugün solo Mundo oynayacağız. O beni görecek, taktik görecek.
<clears throat> Ya daha adımı söyleyemiyor ya.
Çok kibar bir şekilde.
Enes lan.
Enes, Enes mi dedim? Aa o.
Arkadaşlar çaktırmayın. Bugün tanıştık da. Daha 2 5-10 dakika falan oldu.
Evet, bugün aynısı. Çok kibar bir şekilde uyarımızı yaptık.
Valla ne yazdım lan çocuğa göremiyorum.
Siktir git bota yazdım kanka.
Enes.
Ay ama ne ya Dark Fish diye. Balık. Ama destekmiş bu niye? Oğlum git git istemiyorum ben.
Kanka şey nazik bir şekilde kibarca uyarırsan bence gider.
İstemiyorum.
Kibar olsun ama yani, tamam mı?
Saklanıyor, gitmiyorum. Gider misin?
Oğlum kibarca diyorum, lütfen yazıyorum. Ben sana onu mu kastettim?
Hayır ya biliyorum ilk başta belki hani ben de o taktiği düşündüm. Yoksa kibarca bir uyardık bir daha mı oynayacağız?
Kanka kibarca bir uyar bence yani direkt.
Boş ver. Twitch mi yazdı lan onu? Twitch ne? Twitch mi diyeyim? Twitch mi diyeyim? Ne biçim karakter?
Aa var ya.
Ben mi?
Normalde sana diyorum tabii alışkınsın da Twitch'e dedim bu sefer.
Hayır rakibe mi vuracaksın? Amacı ne? Gelsene. Neyse hadi. Hop. Bir tane kaçırdık olsun. Nazar nazar.
Kanka girecek, gir.
Girdim zaten oğlum, gidiyorum. Tamam bu kadar yardım. Allah razı olsun. Tamam sıçrasını da aldık. Eyvallah reis. Ben şunu abi tamam atayım ya. Şimdi adam onun korkuyor ya.
Tamam.
Base, sıçra gitti. Evet.
Hayır. Hani bu, daha nasıl bir boş hareket yapılabilir diye bir sorsan aklıma başka bir şey gelmez.
Bunun yaptığı hareket mi ya kanka? Ya çocuk.
Bak geri geliyor, geri geliyor, geri geliyor.
Gelme gelme. <laughs> Boş değil oğlum. Adam bizi duyuyor sus. Dolu bir hareketti o bir kere. Adam taktiksel <laughs> düşündü. Geri gelecek.
Tabii tabii. Fatih Terim mübarek ya.
Kitabı kafaya bir tane vuracaksın. Kur'an-ı Kerim'i yırtan çocuk gibi. <clears throat> Sen bendesin değil mi? Ben ne görüyorsun sen onu mu görüyorsun yoksa? Ben ne görüyorsam onu görüyorum.
İnşallah görüyorumdur.
Kör oldum. Vur la.
Çaldırtma şuna, çaldırtma lan şunu.
Aha.
Oh, yarasın.
Oo kör şey. Göze bu <laughs> ne diyordu şey lan?
Ya şimdi siktir git bota de. Şimdi siktir git bota de.
Ha, diyor yok kibarca gitsin.
Yeter bu kadar.
Yani gitsin sakin oluyor tamam.
Oğlum sinirim bozdu adam ya.
Heh. Kanka sayesinde kill aldık. Beni taşısın ya. Beni kastırsın da başka bir şey istemem.
Bir taba bassana.
Hı?
Taba bas taba. Tamam.
Kulemizi hasarımızı vuralım.
Sen çok totemsiz oynuyorsun ha.
Kanka totemsiz de totemleri attım ben. Nasıl totemsiz oynuyorsun? Nasıl totemsiz oynuyorsun ya? Kuru iftira, elinde totem yok.
Abi bak, totemi yanlış yere atıyorsun çünkü.
Totem totem. Eyvallah kardeş.
Verimsiz kullanıyorsun kardeşim. Kayn'e kaç lan.
Öldüm.
Kayn'in şey Layla Lirom galiba diye ormanda takıldı.
He. Galiba sana göre sevmeler. Hopa şinanay. Nay. Bir şey ipleme seviyem.
Layla Lirom galiba.
Abi yok mu şu eşyamızı yine munduğumuzu alıp gitmemiz?
Hadi bakayım.
Çok totemsiz oynuyor dedin. Kalbimi kırdım, totem aldım senin yüzünden.
Bir daha bir taba bassana.
Al kardeşim.
Yürürken ben bir bakayım. Kanka şahbaz alsana ilk ya.
Şahbaz mı?
He. Bu Fizz kasar çünkü, ben sana söyleyeyim.
Kanka fizik hasar da ben de hasarım olmaz o zaman ya. Bir de
Lan ne olmaz. Şahbaz güçlü.
dedin ya. Ama fizi daha 1-0 kanka. Ha şey 0-1.
Abi o karaktere belli olmuyor biliyor musun?
Ya demin bir tane bize vardı. Ben fizi bot sandım adamı ya. Hayır hayır hop. Aldık çok şükür.
O senin takımına geldiği için öyle oğlum.
He. Karşı takıma şimdi en nasıl kasacak?
Karşıda olsa iyi oynar.
En demişim. En nasıl kasacak? Bak adamın canı belli. Oğlum şeyden ümitliyim ben enesi bu Twitch'ten ya. Bana kill ver dedi ya. Adam şimdi kanka ortalık çok karıştı. Ben gene Twitch'e oy vereceğim.
Kanka ben Twitch'e bir ısınamadım ya.
<laughs> Yapacak şu.
Hani saçma sapan hareketleri yapıyor ama işe yaradı mı yaradı da aslında ama bakalım.
Ne yapalım? Kane'e mi oy verelim? Kane'e mi oy verelim? Hani başka aday mı var?
Kanka şimdi Kane'de liderlik vasfı yok <laughs> bir kere.
<laughs> Ne yapsın? Ormanımızı mı yıksın?
Oğlum Kane gelmeden önce ormanda Gromp mu vardı?
Kurt mu vardı? Orman mı kesebiliyorduk? Aa, ne beyzi la?
Beyzat mı oğlum ya? Sıkıntı yok ya. Devam.
Ne beyzi la? Sen ne geç mi geliyor görüntü? Ne oldu? Dakikayı söyle bakayım bir.
5, 46, 47. Doğru mu saniye?
2 saniye.
Ya oğlum bu seni yiyecek. Ha. Oğlum bende niye gecikiyor lan bu?
Kanka o kadar olur ya.
Saniye kaç sende şu an?
Şu an ne? <clears throat> Saniye şu an tam 6 oldu.
Tamam aynıyız lan o zaman. Arada bir gecikme oluyor da arada yakalıyor.
Aynen. Arada ara olur o. Oğlum, nazar nazar. Sen hiç mi duymadın nazar?
Nazar çıktı, nazar nazar.
Şu. Hayır be. Hayır ya, basamadım. Kanka şey yaptı, sersemletmeyedik ya. Olsun. Bak büyük farm için, hani o büyük şey için canımdan oldum. Demek ki para her şeymiş. Ha.
Arayla alakası yok. Hep Twitch'in suçu abi.
<laughs> Hep Twitch'in suçu gelmeyecek abi. Ben şimdi öldüğümün iftirasını kime atacağım?
Twitch'in suçu gelmeyecek abi.
Mecbur Twitch'e atacağım. Mecbur yani. Atmak zorundayım yoksa hani.
Adam niye senden önce 6 oldu?
Kanka
Twitch gelip XP çaldı abi, ben bilmem.
yani. Bak milim saniyeyle benden daha önce 6 oldu. Adam 6'ya bastı ve sersemletme yüzünden basamadım şeyi. R'ye yani. 6 demişim. Onun etkisi. Aa bak ben sana ne dedim?
<coughs>
Şu an kastı. Fizi. Fizi kaç kaç oldu la? Tamam bir kill almış daha şükür. Kuleye var vurmamız yok mu babacım?
Master'ı niye gözükmüyor lan map'te? Ya da çok küçük olduğundan ben mi göremiyorum?
Master mı?
He.
Yok lan Master ben de göremiyorum. Şu an Master geliyor olabilir ya.
Bak totemi çalıya atma. Azıcık daha git.
Yok yok ha. Nereye gidiyorum? Oo şey totem var ha.
Duvardan içeri at. Duvardan içeri at. Hayır. Geriden. Lan hayır lan.
Nerede lan? Şuraya mı?
<laughs> Önündeki duvardan içeri at.
Duvardan içeri mi atayım?
Bak sırtının dönük olduğu taraf var ya. He.
Ha şuraya ortaya.
O. Hayır lan hayır hayır.
Şuraya.
Geri dön geri dön.
Heh. Hayır şuraya yani.
Ya atma totemi, lanet girsin bırak.
Ne kaçıyorsun lan? Timsah avında bugün Mundo ben. Buna timsah avcısı Mundo mu yazsak buna ne yapsak? Başla olur ya. Gel buraya. Ya da <laughs> Hı?
Abi ben Nasus'cuyum abi. Ben Nasus'cuyum. Renekton'u gördüm ya. Şu an Nasus'u tutasım geldi benim. Konuyla ne alakası var bilmiyorum ama.
Umarım ölmem.
Öyle.
Evet umarım. Hayır hayır.
Öldürürsün bile lan sen onu. Sen balta ata ata.
Kanka şu an eşyam bir şeyim yok ya. Onu <laughs> toplasın şu an canım daha fazla.
Kanka bir anda üstüne hoplayacak bak o, dikkat et. İşte şu saniyeden sonra hoplayamaz gibi ama. Dal lan alırsın lan.
Bak.
Alırsın lan korkma lan.
Lan ultisi var.
Bu böyle korkak oynayacaksak.
Kardeşim ultisi <laughs> adam kastı ne yapayım? Bir balta sallarım hadi.
Kaç.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Hayır.
Önder, Önder kaç.
Önder kaç. Önder kaç.
Önder kaç.
Yardım et.
Önder kaç, Önder.
Ne? Bana katkına bak. Devlet şey.
Önder, Önder. Balta at Önder.
Onu Orospu çocukları max yardım.
Orospu çocukları.
Oh şükür.
Tamam, of. Asist gelmedi. <coughs>
Benim oradaki yardımı gördün mü?
Kanka sen olmasan kesemezler diye. Ufak operasyonu.
Kanka şey nerede?
Şimdi sabah olur genelde.
Şöyle 10 canla gezeyim de Renekton da beni siksin, silksin.
Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın?
Neden olmasın yani? Çünkü 10 canım var. Neden gezmeyeyim? Bak. Kayn alamet şey yapıyor kanka. Alamet alıyor. Onda da yan taraftan şey çıkıyor. Onaylama çıkıyor ya. Ben hep evet'e veriyorum ki alsınlar yani o.
Abi müsaaden var mı? Alabilir miyim?
Yani ben onay veriyorum. Daha ne yapayım? Bir de gel yardım et diyor. Lan evet verdik daha.
Şeyine söyle vadiyi getirsin. Vadimizi getirsin.
Dur.
Vadimizi getirsin.
Dur.
Vadimizi.
Ben yazdıklarını okuyamıyorum ya. Çok küçük.
Kanka bizim bir vadi var, Dusta yazdım. Hocam bizim hesap gelme ulan ayı gelme. Yemin ediyorum bak götünden kan alacağım, gelme.
Kanka sanki o alıyor gibi ama.
Ha, yok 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 öyle bir şey yok, bir şey, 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 bir şey. Abi baltam bak, benim özel silahım ne? Benim baltam. Lan hayır.
Ultiyi bir tık erken mi bastın sanki, gereksiz oldu gibi.
Kanka korku işte, mabadül şafak korkusu. Sana kule vurmuyor mu?
Kanka Allah.
Önder kaç. Ha.
Kanka ya.
Ne oldu lan?
Balta kafama geldi.
<laughs>
Düzgün attı ya.
Bu
Kanka ölmüşsün, 2 saniye kafamı çevirdiydim.
nereye gittin lan?
Kafamı çevirdim ya 2 saniye.
Kafam niye çeviriyorsun oğlum?
Lan ben mi oynuyorum? Allah Allah.
İşte çevirmemen lazım. Beraber oynuyoruz. Bizim. Kimin çikolatası? Bizim çikolatamız.
Kanka yiyeceksek öyle ama satın alacaksak senin çikolatan, onu söyleyeyim.
Aa, ama yani sonuçta bizim. Elinde sonunda.
Yerken evet.
Koş koçum. Tut tut kıs kıs kıs.
<coughs>
Tut kıs kıs kıs. Ben onu tutarım.
Yani onu kestim bile.
Ben tutarım dedim, onu tutarım dedim.
Ha adam seni gıdıkladı diye.
Kanka Master oradaymış lan, ben görmedim Master'ı. Bir de farm almayı becersin var ya şu oyunda beni. İyisi yok, iki tane bile nasıl kaçırdı insan.
Oğlum duran minyon nasıl balta kaçırabilir bir insan?
3 etti. 3 etti kanka. Kör gözün şeyi işte.
<coughs> Ne diyordun? Kör Yusuf mu diyordun sen? Kör Yunus mu diyordun?
Kör Selim, Kör Selim, Kör Selim.
He, kör seni. Önder kaç, Önder kaç.
Ne kaç.
Önder aç gözlülük yapma. Önder. Sana kaç dediğimde kaçacaktın Önder.
Kaçarız onu da bak, bir balta salladık. Al.
Önder.
Efendim. Kaçayım mı? Hızlıca gel. Aa iki eşya bitmiş.
Yok kanka canın yeter, kaçma ya. Bu candan çevirirsin.
İki eşya bitmiş. Kanka iki eşya bitmiş, dur.
Bu canını alırsın sen ya, ne kaçması, öl. Allah Allah.
Canım fullenmeyecek ama kulemi korumak için gerekli lan bu. Tamam. Kuleyi koruduk çok şükür.
Kanka kapışsanız alırsın lan bence.
Alırım tabi lan, eşyam bitti oğlum. Bak.
Hmm, ondan diyorum.
Elin kolumu çek. Elin kolunu çek. Nasıl ya? Hani alırdım ya?
Kanka ne bileyim kötü oynayacağını.
Aha. Adam beni salıverdi. <laughs> Allah razı olsun. Adam beni bırakma isteği duydu bir anda. Acıdı.
Kanka balta balta kafasına balta. Tamam aldı. Hadi hadi.
Kuleye, kule vur, kuleye. Kuleye.
Ya senin kadar kötü bir oyuncu.
Ne? Ne? Ne?
İltifat ediyorum kardeşim.
Bu kim lan? Allah razı olsun.
Mal da gidip ölecek abi.
Allah razı olsun bacım. Ya ulti de olmasa geri zekalı alamayacak ya o kadar canla.
<coughs>
Ana Master hakikaten çöp la. Gitti Draven'a bile öldü.
O Master'ı bir de 3 eşya aldıktan sonra gör. Bir şey yapmasına gerek yok. Bir tane düğmeye basması yeterli.
<sighs> Sağ tık. Ana Thresh. Hadi koç. Oha. Koçum 8-2 oldu galiba. 8-2 Draven. Mükemmel. Ama yani ölürsem direkt şey. Aman sen de gelip durma ya. Heh. Gelip durma oğlum, sen de işin gücün yok mu? Başkasına git ya. Ben senin ananı mı sövdüm? Biz senin ananı mı kaçırdık? Ne yaptık oğlum?
Ne yap? Adam koridoruna gelmesin mi?
Ama yani
Bak bir de nah çekiyor, bir şey yapıyor.
o çekti ha önce.
Sen de onu at. Tamam at. Tamam at.
Önce dur. O bizim olayları. Ah.
Adamı niye sinirlendiriyorsun ki sen?
12 dikiş. Şunu almam lazım. Onu almazsa olmaz. Allah razı olsun. Razı olsun. Kane geliyor.
Master da geliyor. Şimdi Master'ın beyni yetmiyor. Biraz durdu orada.
Ama ben ulti basıyorum ya. Ulti basa basma canı fullenmesi gerekmiyor mu bunun? Mundo istediği yere gider.
Mundo bu tarafa gider.
Mundo gider. Ben
Şuna bir balta at. Aklı başına gelsin.
dediklerim onlara bir vurdum can full şey oldu yani adam. Evet vereceğim ya.
Bak ne yapıyorsun sen?
Ne oldu?
XP alamıyorsun.
Alamıyorum ha, dursun. Adam şimdi o beni yakalayacak da öyle tatsızlık çıkacak. Gene öleceğim. Sevmediğim şeyler. Şimdi bak millet şunu yazsın istemiyorum.
En iyi savaş diyor bak sana adam.
Ne biçim oyun oynuyorsun? Ben bu oyunun master'ı değilim.
Allah'ım.
Ben master değilim. Ben buraya geldim.
Bak. Renekton'u gördün mü haritada?
Kankamı da aldım. Enes'imi de aldım yanıma. Zevk için. Bilhusa.
Lan Renekton'u gördün mü haritada?
Nerede o? Şuradan mıydı lan o?
En iyi sana savaş diye adam attı. Takip etmiyor Renekton'u.
Kanka ben şu an YouTube'a konuşma yapıyordum. Sevgili YouTube.
YouTube da şeyi bana ne? <laughs>
Trafik varmış. Bana ne? Oğlum Renekton hani güçsüzleşecek kanka bu?
Kanka güçsüzleşecek ya sen. Sen farm yap ya, sen kule al bir şey yap.
Kanka.
Biraz hızlı adama senin kafana çökmesinler.
Hani dakika 23'te ne oldu? 23'te bizim üzerimiz.
Hacı ne zaman dedim hacı?
Renekton'un gücü hani 23'te azalıyordu bizim üzerimizde?
Ben 23 demedim hacı.
23 demiştiniz. Hani sözleşme vardı?
Demedim hacı, demedim.
Renekton sözleşmesi vardı.
Full ciddiyet. Efendim.
Oğlum bu niye bu kadar hızlı bitti lan bu oyun?
Kanka kaç dakika, 20 daha ne olacak? Ben şu adama bir yardıma mı gitsem?
20'de bu kadar iyi yardım etti.
Kanka
Sen de hani bir boku yapmayınca anladın mı? Hızlı bitti. Beklemiyordum.
benim sayemde kanka, ben bu kadar hızlı bitirmesem.
Bak abi senin sayende ya.
E kimin sayesinde ya?
Çocuğun önüne bir geçeydiniz lan.
Vur lan.
Kanka sana kule mi vuruyor ya?
Kanka vuruyor. Kanka çok vuruyor.
Vuruyormuş. Ha vuruyormuş. Vuruyormuş.
Vay iyi tuttu ya. İyi tuttu ya.
Daha o seviyeye gelmemişsin.
Yoksa şöyle yürüyerek kanka bana kulemi vuruyor. Mundo istediği yere gider.
Daha o seviyeye gelmemişsin kanka, olmamış. Oğlum senin görüntü kalitesi düştü lan.
Niye la?
Valla 360 şeyde izliyorum gibi çözünürlükte.
Ben de iyi kanka, ben de iyi, bende bir şey yok. Senin de hani
Ha sen de iyi olması normal zaten.
kanka aklım çıktı, tam bir şey yok, bir şey yok, o kadar olur.
Allah Allah. Sen de iyi kanka diyor. Sen zaten yayınlayan sensin.
Yani ama onun kalitesi senin internetine bağlı.
Kardeşim o öyle olmuyor.
Nasıl oluyor? Evet ben arkanızdayım.
Senin yüzünden hep.
Hani bana yardım? Hani? Lan oğlum gerizekalılar arkanızdayım.
Şey, QT diyor.
Kim?
Al bismillah. Al bismillah.
Al bismillah, bismillah al. Kim lan bu, nereden çıktı oğlum bu?
Sat sat git sat bırak.
Şuna bir tane vurayım lan hayrına. Anan anan.
Sana sat dedik değil mi? Sana sat dedik.
Ama o ulti olmasa ben onu rahat rahat alırdım ya. O Jinx arkadan ulti attı. Yoksa böyle bir tane vuracağım.
Oğlum sen öleceğiniz belli orada.
Al bismillah.
Sen niye sattın?
Al bismillah diye bir tane vuracaktım.
En azından videonun adı belli oldu. Beleş win nedir, nasıl alınır?
Yani timsah avındayız. Beleş win. Gel bir de buradan ye. Al bismillah. Bunlar olur yani.
Al bismillah.
Bence olur. Şu an aklıma gelen bunlar.
Draven'ın oraya bir gitsen aşağıya, Draven'ın yanına.
Diyorsun. Adam, al bismillah.
Al bismillah, ölmedi lan.
Al bismillah. Oret oradan sabahtan beri aç. Bak. Bunların görevi nedir biliyor musun?
Nedir?
Al bismillah deyip beslemek ve Draven'ı korumak. Bu
Çal çal.
çalamadım lan sonra da ama adama doğru kaydı.
Yanlış herif ya.
Dedi ki <laughs> çalmak haram. Haram bro. Of bir tane
Ondan değil. Bu sefer de kafama gelebilirdi yani.
yıl olmuş 2023 hala kafama gözüme geldi şeyi arkadaş. Ah ah al Draven, al bismillah. Al bismillah.
Mega B.
O Draven'ı bırak lan.
Al bismillah. Al bismillah.
Draven'ı bırak lan.
Çocuğu koru. Al bismillah.
Ha oha bedava.
Al bismillah. ADC'ye vur. Al bismillah.
Aha öldü. Tamam. Olur olur olur. Nazar. İki kişiyi aldım kanka.
Tamam tamam.
<clears throat> Nazar.
Yapacağını yaptım, bırak.
Bu Kayn var ya çok bir şey yaramadı. Olmasa daha iyi miydi bilmiyorum, emin değilim. 4 kere ölmüş. 4 kili var. Bir de asist. Al. Yani Ha.
Kendi skoruna bak.
Kanka ben tankladım. Ben tankım.
Tankladım.
Mundo. Mundo iş.
8 kere ölerek mi tankladın?
Ne?
Benim bildiğim tank normalde ölmeyene deniyordu ama.
Kanka hayır, ben kendimi feda ediyorum. Ha yanlış dedi belki. O şey yapma şimdi sen. Kardeşim hemşerim FETÖ'cü müsün sen? Bak al bismillah.
Aç bismillah.
Aa. Ben ultiyi açtım. Çıkıyorum. Draven vur. Draven köpek.
Çıkamayacağım.
Bıraktı kaçtı. İtin beni.
Ne yapsın? O da mı ölsün? O da mı ölsün?
Ha, Master hakikaten. Ama Master. Master olduğunu her yerde belli etme.
Ben ne dedim abi? Onun kötü oynadığına bakma. Bir tuşa basıp taşır o.
Neyse takımıma yardım edeyim bari. Evet gideyim.
Oh, kardeşim çok yardımcı oldun ya.
Gideyim Kane'e yardım edeyim. Haksız mıyım kanka? Kane burada, bu çocuk burada aç.
Oh, bismillah. Bu komutanım, bu milyonlar bizim.
Al. Abi ben bu şey kamyonu kaçırmasam daha iyi olabilirdi bu oyun. Şş, acımayacak.
Kesebilecek misin bunu?
Evet. Al bismillah.
Al bismillah. Lan.
Hayır ya. Böyle sersemletme olur oğlum. Morgana'nın Q'sundan daha beter.
Sersemletme değil, ultin yoktu da.
Hayır, ama hayır, o da sersemletme attı, sıçratıp kaçacaktım. O zaman da ultim gelirdi azar ya.
Aynen kardeşim, onu yapabilecek kapasitede olsan sen zaten burada oynamazsın.
Takıma motive ediyor. Mesela adam diyecek ki takımda Mundo var diyecek. Anladın? Tank olur diyecek. Ona göre iyi oynamaya çalışacak. Aynen kardeşim. Sıfır gank. Bol bol farm çalma.
007 diyorlar oğlum o çocuğun lakabına, senin haberin yok mu?
007 Bond pardon 007 K.
007 Kane.
Aynı anda bebeğim.
0 gank, 0 yardım, 7 milyon çalma.
Dur şuna şöyle bir tane şey yaptık. Hop. Güzel ya. Buradan ben. Ha bak.
Bu arada ben Kane olsam ben de sana yardım etmezdim Allah affetsin.
Oğlum oyun başından beri yardım etmedi ama bak. Twitch daha çok yardım etti yemin ediyorum. Destek olmasına rağmen.
Twitch'e sövüyordum.
Kanka ben adama yardımda bulundum yani. Adam sağ olsun. Ben ne sövmesi?
Tabii tabii.
Öyle bir şey yok.
O maç kaybedilirse kimin suçu?
Twitch'in suçu.
Bence de.
Aa Master. Gel yanıma bir şey diyeceğim.
Ne?
Oğlum bu görüntü kalitesi düştü gitti iyice ya.
Kule vuracaksan vur, karar ver. He?
Post makinesinden izliyorum gibi düştü gitti görüntü kalitesi.
İnternet. Oğlum sakin ol la. Hadi la kuleye. Vur la. Alıyordum.
O baltayı kaçırmasan alıyordum da çok balta kaçıyor.
Alıyordum. Kanka kaltayı kaçırdım ya, kule vurdu. Aa oh beleş win.
Allah'ımıza şükür bugün de doğduk.
Allah şükür. Allah'a bereketli olsun. Sakalım şöyle bakayım. Beleş zafer. Beleş win. Evet, tebrikler. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi başarabildin. Kanalım çektiğim ilk videoydu. Ne yaparım ne yapamam diye düşündüm. Montajdı işte, girişi nasıl olurdu, bir şey ne korum, ne yaparım diye biraz düşündüm. Bunu bir deneme olarak çektim ama silmeye kıyamadım. Dedim atayım ama dedim bir açıklama da yapayım. Yani bir kalite marka değil ama denedim. Ve bir anı, bir hani ilk çektiğim ilk heves, o yüzden silmeye kıyamadım. Yani bir evlat gibi oldu. Bir de kaç gündür elimde kaldı. Elim birkaç gün uğraşınca bir bağ kurdum ister istemez ve atamadım. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım gelecek videolardan memnun kalırsın. Yeni başlangıçlar, yeni videolar diyelim demek üzere. Görüşürüz. Kendine iyi bak.